Dinleme 15. Mayıs ayının 5. günüydü. Adana'dan uçağım kalktı ve bir saat sonra İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na indi. Büyük bir heyecanla uçaktan iner inmez annemi aradım ve ona haber verdim. Çok heyecanlıydım. Çünkü o gün çok önemli bir iş görüşmem vardı. Mülakatım İstanbul'da, Şişli'de çok meşhur bir pazarlama şirketindeydi. Çok fazla vakit kaybetmeden havalimanının çıkışında bir taksiye bindim. Ben taksiye biner binmez yaşlı bir amca da benimle beraber bindi. Çok şaşırdım. "Beyefendi, önce ben bindim" diye kibarca uyardım. Ama yabancıydı, beni anlamadı ve ben de onu anlamadım. Vakit kaybetmemek için taksiden indim ve hemen başka bir taksi çağırdım. Şanslıydım. Hemen bir tane buldum. Havalimanından çıktık. Yolumuz uzundu. Arabadayken bir an gözlerim kapandı çünkü uykusuzdum. Tam gözlerimi kapatır kapatmaz büyük bir gürültü duydum. Araba ani bir frenle durdu. Araba çalışmıyordu. Şoför de ben de arabadan indik. Biz arabadan inince başka araçlar da durdu ve şoföre yardım ettiler. Tam 45 dakika sonra arabayla yeniden yola çıktık. Mülakat için çok fazla zamanım yoktu. Şişli'ye gider gitmez hemen koşarak şirketin kapısından girdim. Danışmaya gidip adımı soyadımı söyledim ve mülakat için geldim dedim. Önce anlamadılar, sonra yanlış binadasın, mülakat yan binada dediler. Yine koşarak yan binaya geçtim. Yan binanın kapısından girince ayakkabılarımdan birinin topuğu kırıldı ve düştüm. Oradaki görevliler bana yardım etti. Hemen ayağa kalktım, hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Görevlilere mülakat nerede diye sordum. Mülakat bitti hanımefendi, siz geç kaldınız dediler. Hiçbir şey söylemeden binadan çıktım. O gün çok ağladım. Ben şimdi ne yapacağım diye düşündüm. Adana'ya dönüş biletim ertesi gündü. Dinlenmek için yakınlardaki bir kafeye gittim. Hala ağlıyordum. Yan masadan bir amca, "Neden ağlıyorsun kızım?" diye sordu. Bu soruyu duyar duymaz tekrar ağlamaya devam ederek bütün olayları tek tek anlattım. Bugün o şirketin pazarlama müdürüyüm. O amca da şirketin sahibiydi. Hayatta başımıza gelen kötü olaylar iyi olayların sebebi olabilir. Bütün bu kötü olaylar beni hayatımda bugünkü konumuma getirdi. Her şerde bir hayır vardır.